Bu tarihte yazacak mı, iletişime geçecek mi? Bakalım kartlar bize neler söylüyor. Bu bir kolektif açılımdır. Evet arkadaşlar, şimdi biraz güvensizlik, e, güven, şüphe, kıskançlık enerjisi olmuş aranızda. Ama e, herkes, yani iki tarafta çok mutsuz olmuş. Bakar mısınız? Bir şeyler eksik kalmış hayatında ve barışma kartı çok şiddetli bir şekilde geldi. Yine aşk kartı da geldi. Güçlü bir bağ diyor, el ele olacaklar, kavuşacaklar, barışacaklar diyor efendim. Peki e, bu kişi Aslan Burcu olabilir, Koç, Aslan, Yay Burcu olabilir ve isminde T, S, M, V, Y, E harfleri var. Aşkla kalın, hoşça kalın. Çünkü beklediğiniz haber yakında gelecek.